Hepinize selam millet, ben Alfa Bey. Bugün e, sizler gördüğünüz gibi bugün e, Bedwars çekeceğiz. Evet, yani nasıl desem illaki çekeceğiz. Neden şu e, mesela e, bazen e, nasıl diyeyim şey oluyor. Yani bunun sonucunda e, böyle ya uzun süredir video atmıyordum. Yani e, bundan dolayı anladınız siz. Bu yüzden e, direkt şey yapacağım. Yani kısaca e, kısaca bu e, Minecraft çekmeye başlıyorum. Bugünden sonra. Ya bugün en fazla yani yapabileceğim şeyler yani çok da bir şey yok da. Yani bir dakika. Başlıyor gibi de. İnşallah video şey olmaz ya. Çünkü o kadar video çekiyorum da. Şimdi bir dakika, ben bir, bir şeye bakacağım. Asıl olan konu. Ha. Çekiyor abi, tamam. Çok iyi. Ya en azından çeksin, o da bir şey ya. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız, onu diyeyim. Ya uzun süredir video atmıyordum. Bir de bilgisayarda format attım. Ondan dolayı e, ondan sonra maalesef e, işte yani bu yüzden çekemedim. Bir de e, sınavlar şunlar. Zaten paslandım biraz diyebilirim. Örneğin. on altı nokta beş niye girdim diye sormayın çünkü e, ya aslında sekiz nokta dokuz girecektim de arkadaşlarımın manhunt yapıyorduk böyle. Nasıl diyeyim, öylesine manhunt yapıyorduk diyebilirim. O yüzden e, ben çok da şey yapmayı düşünmüyorum. Lan bismillah, daha bed, bed daha yeni kırıldı. Lan bed kırıldı lan. O, uf. Abi şunu ye. Düşüp bir sen bir ya. Ya bismillah, daha bed yeni kırıldı oğlum. Ay pardon. Daha yeni oyuna başladım. Bismillah ya. Bir dakika ya. Bir dakika bir dakika. Alışamadık. Bir de on altı nokta beş ya. O da bir sıkıntı ediyor. Ama ben e, bu arada e, dört bin kili yapacağım. Şu dört bin kili. Ya chat'i de bir şeyden dolayı yazamıyorum. Reklam diyormuşum ne. Ya bir kere ben nasıl yapmıştım o gün bile, o gün driver'ları kuracaktım. Yanlışlıkla onu böyle böyle yapmışım. Bunun gibi. İşte bu yüzden reklam tanıtmış gibi şey oldu. Link yazdığım için zaten oraya. Ondan dolayı e, Allah. Şuna bari. Yani o yüzden onu öyle algılamış. Ben de maalesef şey oldum ya, yazamadım. Neyse ya, sonra yazacağız ya. Çok da problem değil. Yeter ya üç kişi.
Abi yani e, o kadar daha yeni başladık oğlum maça. Bismillah ya. Adam ne yapıyor diye sor. Adam direkt öldürme aşamasına geçiyor. İyi ki de almışım taş kazma. Tahta kazma diyebilirim ona. Şimdi asıl problem şu. Adamdan not mu problem belli. Şimdi asıl yünüm bitiyor. Hayır, öldük. Adam iki canlı hayatta kalıyor ya. Ladybug kullansam şu an alışıyordum. Bir de ya lag var. Şuna direkt bassam mı lan? Altın kazmayla gireceğim size lan. Altınla gireceğim. Ha bir de keskinlik bir. Bir. İyi yana. Pardon, keskinlik iki. Lan lag yeme. Gide gide benim lagımı düşürüyor var ya şu internet. Şu internetle ilgili bir şey de yapacağım. İnternetimi bölemeyeceksin kardeşim. Salak, ne yapıyorsun lan oğlum? Lan. Red yok olmuş. Oh my god. Red nerede yok oldu oğlum? Neyse ya, şuna basak. Abi nereye geldi bu arada Red ya? Pardon, Blue. Ha, buradan gelmişler. Aa, geliyor geliyor biri. Şöyle yapalım. Ay ya nasıl vuruyorsun oğlum, böyle bir şey mi olmaz? Ya. <laughs> Yeşil de yeni başlar gibi başlıyor oyuna. Ya senin de abi yani ben şuna gireceğim. Buna girilmez normalde, biliyor musunuz? Tam fight'lık eşya değil abi. Lan. Lan. Lan hacker. Oha! Adamın lag vurdu lan. Hacker hacker var oğlum oyunda. Stopping hacks oğlum. Ay sonunda. Lan ölmedi adam. Oha. Abi lag kurtarırsa onu yine. Harbi kızacağım yani. Yemin ederim. Ya seni de lag kurtarmışsın kardeşim ya. Acaba bir dakika bir dakika. Elmas balta yapayım mı? <laughs> Baksana şey oluyor gibi. Şimdi asıl şöyle yapacağım. Fireball. Şöyle alacağım. Heh. Adamlarım benim baltayla dolaşma halimi görmedi.
Asıl şeye girsinler ya. Öl. Ölmüyor mu lan bu? Ha da. Neyse yaparız yine. Sanki burada vermiyor abi. Almamışlar. Ölme. Hay! Geliyor ya. Allah'ım ya. Lan nasıl ölmez oğlum bu adam? Oha ya. Adam ölmedi. <laughs> Oğlum öl, ölsene lan. Lan yine adam geliyor. Yapma oğlum. Lan bed kırdı. Lan bedi. Oha oha oğlum ölsene lan. Şş, ölsene. Aimbot'un çok iyi güya. Lan. <laughs> Abi gördünüz mü? Bak bed hiç kırılmadı. Adam nasıl kırdı gördünüz mü? Oh my god yani. Oh my god. Şöyle yapalım. Setimizi çektik ama abi bu adamdan bir şey yapamayız. O yüzden yedek büyünü aldık. Oğlum bu ne lan, adam şöyle yol gelmiş. Sonra ne yapıyor biliyor musun? Hava team dercimesini dermişçesine. Bir de gidip bedi bedi bak orada gördünüz arkadaşlar. Yani öyle kırıyor oğlum la, bismillah bismillah abi yani o kadar da şey değiliz yani. Adam direkt bedi kırıyor öyle sadece şeye bakıyor. Aimbot'u da güya çok iyi ya. Güya. Şurayı patlatacağım. Yeter. Abi ortayı. Lan online bed de gitti, geçmiş olsun arkadaşlar. Geçmiş olsun. Biz gideceğiz. Lime'dan bir şey beklemeyi düşünmüyorum çünkü oğlum hacker var lan oyunda. <laughs> I Q. Böyle bir şey mi olur? Adam ee, daha yünü kırmadan kırdı lan. Direkt. Direkt yünü kırmadan kırdı. Hiçbir şey kırmadan kırdı oğlum. Kırılın lan. Aşağı. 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 Sen hacker'ını kapatacaksın abi. Hacker'ını kapat. Stop hack. Yazamıyorum ya. Chat çok sıkıntı. Tamam. Ha. Şimdi sıkıntı konu. Adamlar nerede? <laughs> Adamları elmas baltamız. Allah şükür elmas baltamız. <laughs> Hepsi orada duruyor. Bir dakika. Oo, bir dakika şurayı kapatak.
Ekstradan şuraya bir şey koyak. <laughs> Faker. Oğlum atma. Bak beni kurtarmasa zaten. O ne lan adam, eğime bak. Eğimi gördünüz mü arkadaşlar? Eğimi. Bir dakika. Az önceki eğimi gördünüz mü? Ben orada havadaydım. Şöyle vurdu, şöyle vurdu. Sonra orasını vuramadı abi. Abi böyle başlayacağım hacker'ınıza da ya. Böyle bir eşleşme nedir? Ya bir kere oynayamıyorsan bari hack açma, bari düzgün oynasan, böyle sessiz olsan bir daha iyi ya. Matematik dersi hocaları gibi. Gördünüz mü arkadaşlar? Orada böyle bir atladı, böyle bir atladı. Öyle ben saymam abi ya. Tamam faresi şeyse belki e, o değildir, belki diğeridir. Bilemiyorum. Yani o ne ya? Ama dört yüz iki Victor yaptım. dört yüz iki çok iyi oldu bence. Ve de iyi yapıyoruz he. Ya kilimiz de güzel de. Oradan sonra hiç bir şey diyesim yok abi. <coughs> Hastayım da. Üzgünüm. Abi yani öyle bir vuruş mu olur? Öyle bir vuruş mu olur? Sen böyle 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 bu ekstradan bir üç tane vuruş yapman imkansız. iki yaparsın ama üç yapamazsın. Ha bir de ekstradan dezavantaj tekim de düşünün. Bir de hacker da var onların avantajları. Benim dezavantaj hack açmadan <laughs> oynuyorum. Ya hack açmanızı istemiyorum kardeşim yani. Adam akıllı oynayacaksan o, yani hacker, hack açmadan oynayacaksın kardeşim. <clears throat> Öbür türlü ben yani çok kızacağım yani. Böyle bir, bir şey eşleşme mi olur oğlum? Adam ne yapıyor biliyor musun? Oradan öyle bir üç vuruyor ya da nasıl diyeyim. Adam öyle hızlı daha kırmadan benim bet kırılıyor. Bu ne ya? I'm YouTuber. Ne yapayım abi ya? Ben de YouTuber'ım. Ne olmuş? Sanki YouTuber'ım ne deyip de korkutuyorsun kardeşim. Ha biri çıktı. <laughs> Biri, birini attı herhalde diyebilirim. Birini attı. Bu arada benim fareyi görebiliyorsunuz değil mi? Evet görüyorsunuz inşallah. Ha, ne yaptın oğlum? Sorry. Atlayabilir miyiz? Hoppa atladık. Boş yere yün de harcamadık. Hah, çok iyi atladık ha. Hiç yün harcamadık. Hadi sarı edek abi. Sarı yok edek.
O ne lan? <laughs> Eğime bak. <laughs> Eğime bak oğlum ya. Ha tamam, çok da yok ederiz de o bedi. Oğlum ne oluyor ya? Sadece iki kişiyiz abi. Adam tekmiş bu arada. Lan siz niye niye kapla... Ay bedi kaplamadınız lan. Böyle kaplasanız da. Güya çok güzel arkadaşlar. Hı. Ya! Ya ben senin... Kıramaz onu. Kıramaz. Kıramaz. Kıramaz oğlum. Nasıl kırmayı başarırsın? Öl. Allah'ım yarabbisi. sekiz can bırak. Lan bana mı geçmedi oğlum? Versene. Zaten adam akıllı bet yok. Tamam, bizim diğerimiz diğeri kırdırdı da diğerlerini. O yardım edecek bize. Bu kıza karşı ne yapacağız? Tek bir sürü dezavantajımız var. Bedimiz gidek. Ekstra her anda gelebilir de biz yok ederiz bu, bunu. Tek başına alsın. Lan nasıl kırdırdın lan sen şu adam kıza bede? Harbim nasıl kırdırmayı başardın? Lan sen öyle bir eğimle tutturma mı? Lan lan, lan bana beni niye öldürüyorsun? Oha ya, benim ne suçum vardı abi? Beni niye öldürüyorsun? Beni niye öldürüyorsun? Benim ne suçum vardı ya? Atmayı unutuyorum her zaman. Unutup duruyorum abi yani. E, abi ben ne alaka ya? Adam onu bana işaret koymuş sadece. Yani böyle bir adam göremedim. Görmedim daha. Böyle eşleşmeye bak ya. Alacak hadi. Heh. Bana düşmedi. Oh be. Bu sunucu güzel. Alışmışsınız abi ya, ne olacak? Siz ne yapıyorsunuz? Bedi abi bar düzgün kaplayın. Çünkü o kadar bedi adam akıllı kaplamıyorsunuz. Genellikle suçlu olan ben oluyor gibi düşünüyorum. Ben böyle yapacağım.
Hadi diğerini de sen yap abi. Oo, sen yapana kadar. Aa, geçtik. Bloğun yarısı bitti abi. Bloğun yarısı var. Lan o ne? Adam sopa mı kullandı bana? Görüyor musunuz? Bir dakika. Adam bana bir sopa mı kullandı? Aa, bunlar daha yola başlamamış, yatağını anca yapmışlar. <laughs> Sarılara gidebiliriz belki de. <laughs> Adam kıl, demir kılıç çekti. Ya şu redler bu büyük sıkıntı ya. Atlama fireball'ı. Adam akıllı atamadı. Bre bre bre. Ben bari şeye, e, şuradaki fırını ele geçireyim. Şimdi o adam sen öleceksin mi? Kesinlikle ölmeyeceksin. Aynen oğlum. Aa, ben vurdum eğimi. <laughs> Öldü. Benim sayemde ama. <laughs> İki gold düşürdü adam. Lan alamadı. Abi çok sıkıntı olan şu. Sıkıntı olan şu. Her şeyimizi ayarladık. Ayarladık. Demir kılıcımız zaten yedi altında. Bar böyle geçecek. Killeri ele geçiriyoruz. Yarın belki yarından sonra gelebilir. Belki yarından sonra veya yarın, yarından sonra ertesi gün. Yani ben her güne yakın belki bir video gelebilir. Ne oldu oğlum redler gelmiyorlar adamlar. Biz gidek bari. Atla. Oha hadi hayır. Adamın düşmesini istemem. Ha? <laughs> Yemin et abi ya. Yazık ya, adam elmasını verdi. Ha. Gol. <laughs> Korktum lan. Şunları koyacağım da. Oğlum şimdi şeyler nane yemedim bir dakika. Al al al. Şeyler gelmemiş. Allah şükür. Şimdi setimizi ayarlayak. T N T alacağım. Bunlar T N T. Hoho. Zor oldunuz abi siz. Gel lan abi yiyorsa. Gel lan. Gel lan.
Gel. <laughs> Diğerlerini bekliyor. Gel lan abi, yiyorsa gel. Gel. Gel lan abi. Num. Num. Şöyle yapacağım. Şunu sen. Heh, yeter. Bunu da hallettik. Bunlar sadece şey için kullanıyorlar ya. <laughs> Abi hayır hayır hayır. Onu yapma abi. Onu istemiyorum. Ay yapma o suyu ya. Abi yeter, o suyu yapma bari. Hadi. Ya yeter ya. Tuzağımızı şey oldu ya. Yapma. Adamlar yumurta da almış. Biz bunlara görünmez de gireceğiz oğlum. Ha bunları biz görünmezle gireceğiz. Öbür türlü olmayacak. Görünmezliğe girmedik mi olmuyor. Ha bu arada bizim e, lime, lime'ı yok ettiler. Oradaki lime'ı. Ama ama Red'e çok yazık oldu. Adam elması verdi. Aa ben yapamıyorum abi. Yani benim kırıldığı için atladı. Vay be. Starman. Bari en azından bir tane. Yalnız ben şu suyu kapatacağım. Harbiyim şu suyu kapatacağım. Sen bir... Yıkma. Ha ya. Ya nasıl olmaz? Beş can. Hayır hayır alma Emerald'ı. Ya Allah'ım yarabbim, ben gideceğim bunları intikam için suyu kapatacağım. Bari o suyu kapat ya. O suyu kapat. O su bizim için çok sıkıntı. Zaten bed de kaplı değil abi, adam akıllı. Abi bunlar opsi kaplarsa çok sıkıntı. Harbiyim opsi kaplarlarsa big problem. Very big problem. Almış ki.
Hıh, yapamadık ya. Ben orayı şey sanıyordum. Ha, suyu da kapatmışlar. Ne yapıyorlar abi? Ha, şeyle kaplanmış. Tam tahtayla kaplanmış. Ya söyleseydim şu chat'ı. Harbi e, yazabilseydim çok iyi olurdu. Ben bunlara gideceğim. Hıh. Adamlar öbür türlü yok olmuş. Ha, adamların canı az. Adamların canı az abi. Bak birinin sekiz, birinin yedi. Ama onlar atacak bu arada geri. O yüzden çok da heveslenmeyelim. Sadece bir kişi canı çok. Hadi de yazık oldu ya. Harbi. Bu arada abone olmadıysan abone olup like atabilirsin. doksan üç aboneyiz şu anlık. Ama bize abone verin. Yeterli bizim için. Gel abi sen. Gel. Gel. Lan! Ya abi bari kırma aşağıyı ya. Kırma oğlum ya. Bunlara kesin bunun gibi atılıp da yok edilecek. Yeter ya I Q harbi. E, bu arada Windows etkinleştireceğim ya. Ya format attım da etkinleştirmeyi unuttum. Aslında Ünlü girmiştim ama bunlar toplasın ortaya ya. Bunlardan şey yapacağız. Ben bunları oyalayayım. Bu e, ben şu suyu kapatacağım. Harbi şu su bayağı sıkıntı edecek bize. T N T koysan da bir şey yapsan da kırılmaz o. Bari en azından şey yapak. Trap basmamız lazım. Force trap. Hayır hayır. Hayır. Lan sen orada suya girme. Lan atma. O suyu kapatacak abi. Kapatı kapatacağım lan. Allah'ın yarabbisi. Hı, birini yok ettik. Bir on bir can, bir on dört can. Çok iyi.
Ya bizimkiler ne yapıyor ya? Hadi gidin ya harbiyim. Bari sandığa koyduklarımı alayım. Şöyle yapacağım ya, ben hızlı kıran bir şeylere ihtiyacım var. Şöyle yapacağım. Şunu alacağım. Sonra bu bu. Tamam mı? Sonra bunu <laughs> elmas balta yapacağız abi. Oradan da daha fazla gelişmeye devam. Abi bizimkiler yok ederse çok işimize yarayacak. Baya baya abi. Yani ee, o hepsi öldü lan neyse. Bunlar profesyonel abi ya. Biz kıralım şimdi de. Tamam, elmas baltamızı yaptık. Her an bir şey olsa. Eğer burada opsiyon olursa bu arada yüzde yüz ben kıralım bunlar, bunlar. Ama sıkıntı olan şu, görünmez kalayım ben. Öldü adam ya. İkisi de yirmi can, biri altı can olsa tabii ki ölür. Adamın bir de ekstra dezavantajı canı da az. Şöyle yapacağım. Almışlar. Birileri alıp, alıp duruyor şurayı. Kıracağız şu bedi. Base kırılacak abi. Ya bari kafama fireball atmayın yeter ki. Adamlar bildiğin şey attı ya harbiyim. Lan! Yeter ya yeter. Oğlum o fireball lan sinir oluyorum yemin ederim. Şunlar görünmezlikle girsek çok mantıklı olacak. Şöyle yapacağım. Bunlara koy. <laughs> Baksana tek tek kırabilirim istesem. Verimli ilk bası. Keskinlik de vardı bunda, ne oldu ya? Lan ne yapıyorlar? Bir dakika. Adam fireball atıyor ya. Nefret ediyorum şu fireball'dan. Güzel de fireball. Ben şimdi onların kafalarını fireball sokacağım. Lan! Bir dakika bir dakika. Adam gelmedi mi? Oh my god oğlum sopa. Hayır sopa. Hayır senin sopa akımlarına da başlayacağım ya. Adam sopa almış, sıkıntı. Şöyle yapacağız. Ne diyorsun lan? Bari adam, adam öldür bari lan. Lan. Öl. Allah'ımın ya Rabbisi ya. Öl yeter. Not. Allah'ım ya Rabbi. Oğlum sen kimin sopa akımını çalarsın lan? Kimin sopa akımını çalarsın? Allah'ımın ya Rabbisi böyle bir <laughs> sopa akımcısını sen kimin sopa akımını çalarsın hı?
Harbi lan. Nasıl? Cici. Sonunda. Sonunda. Bir dakika. Ha. yirmi yedi dakikalık bir video olsun. Ya bir yandan hacker var, bir yandan sopa akımımı çalmaya çalışan var. Ya belki görmüştür, belki ya da buradan bulmuştur, öyle yapmıştır. Bilemiyorum ama böyle bir şey göremedim abi. Yani harbim harbim yani böyle de olmaz abi ya, yapma. Yemin ederim. Yani böyle de yapmayacaksın kardeşim yani. O kadar bir hackersan, pardon, yani nasıl diyeyim, o kadar yani oyunda hackerlık yapıyorsan bari hacker'ı kapat, şey makroyu, şunları, oto şey vurumu, bunları kapat bari. Yani adam resmen düşünün yani. Bili, bak şöyle mesela örnek vereyim. Adam mesela siz oynarken şey yapıyor yani, bildiğin bildiğin hackerlık yapıyor yani. Hacker abi istemiyorum ben. Belki istemiyorumdur. Allah'ım yarabbi ya. Ben öyle bir hacker da görmedim. Abi bir şey demiyorum ya. Neyse. Biz geri lobiye dönek şuraya. Videomuzun sonuna geldik abi. Yani e, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyorum. Kendinize iyi bakın. Birkaç günden böyle sonra video çekmeye devam edeceğim. Duruma göre bakacağız. Hadi size görüşürüz diyorum.